Beyağaç'tan Ayfer Kaçar. Tarım işiyle uğraşıyoruz. Organik ürünler üretiyoruz. Beyağacımızı tanıtmak için gerçam üzümümüz var. Çok meşhurdur kendileri. Yaprağımız var. Gerçam yaprağı. Özel ürünlerimiz var. Biz kadın girişimcileri kooperatifiyiz. Kendi ürünlerimiz, kuru domatesimiz var. E, kompostalarımız var. Turşumuz var. Top tarhanamız var. Meşhur. Fasulye kurumuz var. Toz tarhanamız var. Olmazsa olmaz pul biberimiz var. Organik yumurtalarımız var. Köy bulgurumuz var. Acı biberimiz var. Mısır unumuz var. Ee, nane kurusu var. Zeytinyağımız var. Ege'mizi tanıtan yöresel. Zeytinlerimiz var. Olmazsa olmaz yemeklerin baş tacı turşularımız var. Acı soslarımız var. Ee, herkesi festivale bekliyoruz.
Arabanın içinde oturmuş, yapmış. Ondan önce biz fotoğraf çekmiyoruz.